Kara gözlük takanlardı. Yurt gezisine devam eden Kenan Evren'e göre anayasada her türlü hürriyet vardı. Anlaşılan bir tek anayasaya hayır deme hürriyeti yoktu anayasada. Evren anayasaya evet mitingleri düzenlerken anayasaya hayır kampanyası açmaya cesaret edenler ise sıkı yönetim komutanlıklarınca kıskıvrak yakalanıyordu. Kenan Evren on gün süren yoğun propaganda maratonunu beş Kasım'da Taksim Meydanı'nda bitiriyordu. on iki ilde toplam dokuz saat on dakika konuşmuştu Evren. Şimdi de Taksim'deydi ve yine aynı taktikleri sergiliyor. Eğer darbe yapmasaydık burası Kızıl Meydan olacaktı diyordu. Buranın Kızıl Meydan olmak üzere olduğu günlerde İstanbul'un sıkı yönetim altında olduğunu ise çoktan unutmuştu Paşa. Paşa son konuşmasını referandumdan bir gün önce altı Kasım bin dokuz yüz seksen iki tarihinde televizyon ve radyodan yaptı. Paşa bu konuşmasında kafalarımızda bazı soru işaretlerine neden olan şu önemli açıklamayı yaptı. on iki Eylül öncesine dönmek istemeyen anayasaya evet der. Darbeciler ülkeyi en az on sene boyunca teslim alan azgın terörü bir günde bıçakla keser gibi sona erdirmişlerdi. Bunu yapabilen bir güç acaba bir günde yine on iki Eylül öncesine döndürebilir mi ülkeyi? Ne olur ne olmaz. Şimdilik evet diyelim de şu anayasaya, sonra bakarız bir çaresine.
Bir kısmı değiştirilmiş olmakla beraber bugün hala bu anayasa yürürlükte. Şurası bir gerçek ki seksen iki Anayasası on iki Eylül darbesinin tamamlayıcısıdır. Darbe ile yönetimi ele alanların toplumun geleceğini şekillendirme çabasının ürünüdür. Devleti bireyin hak ve özgürlüklerinin üzerinde ağır bir baskı unsuru haline getirmiştir. Avrupa Birliği'ne dahil olma, yani gelişmiş ülkelerle aynı demokrasi standartlarına sahip olma hedefimiz devam ederken, önümüzdeki en büyük engeli bir an önce aşmamız lazım. Bu engeli aşmamıza engel olmaya çalışanlara ise şunu söylememiz gerekiyor. Çağdaş bir anayasa size de lazım olacak. Evet, bu akşam sizlerle birlikte geçmiş yıllarda yaptığımız yolculuk burada sona eriyor. Haftaya tekrar birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.